Ağaçlarında kalem aşısı nasıl yapılır diye göstermek istiyorum. Bunu bizim burası zeytinci memleket olduğumuz için burada bir limon ağacı vardı. Evin sahibi Hayri ablamız bunu evinin girişine zarar verdiği için kesmiş, tekrar zeytin gibi patlar diye. Sonuçta patlamamış, böyle olmuş. Bunu testereyle kestik. Görmüş olduğunuz gibi şu bölge kuru. Biz kalemlerimizi şu bölgeye yapacağız. Kestik şunu. Şöyle. Şu bölgeye yapacağız.
Herhalde çok her şey öğrenmiş kızım. <laughs> Maşallah.
Şimdi kalemlerimizi şöyle yapıyoruz. Şöyle. Aynen şöyle yaptık. Arka tarafını böyle. Sonra dış kabuğun yeşilini şöyle kalemimizle hafif kazıyoruz. Narenciye ağaçlarında daha çok göz aşıları tutmaktadır. Biz kalem aşısını göstereceğiz. Aynen şu şekil. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Dediğim gibi şu bölge kuru, biz şurasına yapacağız. Aynen böyle yapıyoruz. Kabuk da zor veriyor. Ağaç kurumak üzere bir tarafa. Şöyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra kılavuzla yer açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Çünkü ağaç bir tarafı bitmek üzere. Normalde bu kadar yapmıyorduk. Aynen böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha şu kenara. Aynen şöyle.
yapıyoruz. Diğer kalemi de şuraya yapacağım. Çünkü bu tarafı kuru olduğu için kabuğu da ince biraz. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen bu şekil. Böyle. Bu aşılarımızı Haziran ve Temmuz aylarında yapabilirsiniz. Aşımızı hiç hava almadan bağlayacağız. Dediğim gibi narenciyelerde göz aşıları en çok tutan aşılar. Biz de kalem aşısını uygulamamızı sizlere göstermiş oluyoruz. Önemli olan kalemlerimizi iyi sıkmak ve hava almaması. Bir daha döndürelim. Bu uygulamamızı yaptıktan sonra peçeteyi hafif ıslatıp kalemlerin ortasına koyuyorum. Böyle.
Bunu yaptıktan sonra alüminyum folyo ile kapatacağım. Güneşten ve hava şartlarından etkilenmemesi için bu güzel bir alet. Herkes yapabilir diye paylaşıyoruz. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra buzdolabı poşetiyle ya da herhangi bir poşetle üzerini kapatacağız. Aynen böyle. Sevgili arkadaşlar, 27 Mayıs 2021 yılında, yani daha bir haftalık bir ağaç aşı grubu kurduk. Şöyle. Ağaç böyle hiç hava almayacak şekilde. Ağaç aşıları, ağaç aşılama teknikleri öğreniyorum grubumuzu kurduk. Grubumuza herkesi bekleriz. Hiç hava almayacak şekilde aynen böyle kapatıyoruz. İple de bağlayalım. Bu alüminyum folyo ve poşeti tam 20 gün sonra çıkaracağız. Bugün 4 Haziran, yani 20 gün sonra aşımızı açacağız. Herkes yapabilir, yapsın diye paylaşıyoruz. Grubumuzu yeni kurduk demiştik. Ağaç aşılama teknikleri öğreniyorum grubu. Herkes davetlidir. Teşekkürler, sağ olun.